La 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 la. Ben kumdan kale yapacağım Dora. Aa, aa. Yengeç ısırdı ayağımı, yardım edin. Yardım edin. Kocayı yardım et.
Hemen geldim Maşa. Sana bir iğne vuracağım, merak etme, iyileşeceksin. Korkma.
Canım çok yanıyor.
Merak etme Maşa.
Oley. Ay örümcek adam, hadi gel şeker yiyelim.
Aa, yiyelim Maşa. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Bunların tadı çok güzel.
Evet, harika gözüküyor.
Çok lezzetli.
Ay, ay bana bir şeyler oluyor. Karnım ağrıdı. Tuvalete gitmem lazım Maşa.
Benim de tuvalete gitmem lazım. Ay hemen koşayım dur. Ay karnım.
Hayır, ilk ben gideceğim Maşa. Dur lütfen.
Hayır geçemezsin ki. Benim geçemezsin.
Ben örümcek adamım, unuttun mu Maşa?
<laughs> Beni geçemezsin. Geçemezsin örümcek adam.
Evet, ben şu haberlere de bakayım bari tuvaletimi ederken.
Aç örümcek adam çık, çok kötüsün ya, çık. Hadi karnım ağrıyor.
Ay, ülkede neler olmuş böyle.
Sen şimdi görürsün örümcek adam. <laughs> Örümcek adam hadi çık, ne zaman çıkacaksın?
Geliyorum Maşa, merak etme.
Tamam.
Ay, ay çok kötüsün Maşa. Çok kötüsün, çok.
<laughs> Ay Maşa, ben çok korkarım korku filmlerinden. Ben hiç korkmam Dora. Ay hayalet, hayalet. Hayır hayalet değil o. Ah, ay kaçın, kaç Dora kaç. Ay.
Ha ha, nasıl korkuttum ama sizi. Ha ha ha. Ay çok kötüyüm.
<laughs> Sallanamıyorum. Kimse yok mu yardım edecek?
Geldim Maşa, merak etme. Sana oyuncak getirdim bak.
Hayır istemiyorum. Ben sallanmak istiyorum örümcek adam.
Oh, hemen sallayayım seni Maşacığım.
Çok güzel. <laughs> Ay çok güzel.
Yeter ki eğlen.
<laughs> Ay Dora, bisikletin çok güzel gözüküyor. Ben de binmek istiyorum. Çok güzel. <laughs> Ben de istiyorum. <laughs> Ben de bisikletim olsun istiyorum.
Aa Maşa, neden ağlıyorsun?
Örümcek adam. Bisikletim yok benim.
Merak etme, hemen sana bir bisiklet getiriyorum. Al bakalım, ağlama.
<laughs> Ay çok teşekkürler örümcek adam. <laughs> La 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 la. La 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 la.
Ay Dora, dondurmalar ne kadar güzel değil mi?
Evet kocayı çok güzel. Ya ben de istiyorum.
Ay.
Ben de istiyorum. <laughs> Örümcek adam, ben de dondurma istiyorum.
Ağlama Maşa. Ağlama, hemen sana bir dondurma getireceğim.
Al bakalım ye.
Ay çok güzel. Çok iyisin örümcek adam.
Rica ederim Maşa.
La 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 la. Dondurmalım çok güzel. <laughs> La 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 la. Ay çok güzel değil mi şekerlerimiz koca ayı?
Evet Dora, çok lezzetli.
Ya ben de istiyorum. Ben de şeker istiyorum. <laughs> Örümcek adam. Ben de şeker istiyorum.
Ağlama Maşa, neden yine ağlıyorsun? Hemen sana şeker getireceğim, merak etme.
<laughs> Ay, ay çok güzel, çok güzel.
Al bakalım Maşa.
Benim de şekerim oldu, çok güzel. <laughs> Şekerim de tadı çok güzel. <laughs> La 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 la. Oyuncaklarımız çok güzel değil mi koca ayı?
Evet, çok güzel gözüküyor Doracığım.
Benim niye oyuncağım yok? <laughs> Ben de oyuncak istiyorum örümcek adam.
Ağlama Maşa, sana hemen bir oyuncak getireceğim.
<laughs> Ay çok güzel, çok güzel.
Al bakalım Maşacığım.
Benim de oyuncaklarım oldu artık. Çok güzel. Ay oyuncağım çok güzel. <laughs> Ay. Ay uyuyamıyorum. Of, bu ses de ne? Of, koca ayı. Koca ayı. Koca ayı uyan. Koca ayı uyansana. Of koca ayı. Neyse bir daha bir yatmayı deneyeyim. <laughs> Uyuyamıyorum. <laughs> Of. Of. Uyuyamıyorum. Of. Sesten uyuyamıyorum. Of. <laughs> Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Sen şimdi görürsün koca ayı. <laughs> Şunu bir burnuna takayım bari. Bunları da kulaklarıma takayım. <laughs> Şimdi belki bir işe yarar. Uyumayı da deneyeyim bari. Ay Maşa, bugün hava çok güzel değil mi? Evet Dora, çok güzel. Hadi yüzmeye gidelim. Su birazcık soğuk ama neyse yüzeriz. Hadi gel Maşa. Tamam geliyorum. Ay, çok güzel. Al sana, al sana, al sana. <laughs> Al sana. <laughs> Al. Çok güzel. <laughs> Ay, ay, Dora, Dora, Dora. Etrafımıza bir şeyler geziyor Dora. <laughs> Ay. <laughs>
Oo, size şaka yaptım kızlar.
Çok kötüsün Joker, çok kötü.
Maşa. Tuvalete gitmem lazım. Maşa bekle, ben gitmem lazım ilk. Hayır, ben gideceğim ilk. Hayır. <laughs> Ben gideceğim. Ah, of. <laughs> İlk ben gideceğim. <laughs> Al sana. Of, çok kötüsün Maşa. <laughs> Of, rahatladım. Aç şunu Maşa, aç. Of. Rahatladım. <laughs> Oh, oh, oh. Çok kötüsün Dora. <laughs> Oh, <coughs> İğrenç kokuyor burası Maşa. <laughs> Ay çok uykum geldi. Hop. Dişim. Ay dişim çok acıdı. <laughs> Dora yardım et. <laughs>
Hemen seni iyileştireceğim Maşa, merak etme. Bir iğneyle geçecek.
Hayır. Hayır koca ayı dur. Ah, ay rüyaymış neyse. <laughs> Ay şekerleri de yiyeyim bari, çok güzel. Hepsini ben yiyeceğim. Ay çok güzel. Kimse yokken hemen bitireyim. Hepsini ben yiyeceğim. Hepsini. Ay çok kilo aldım. Ay hepsini yiyeceğim. Hepsi benim. <laughs> Ay neyse ki rüyaymış. Hemen tartılmam lazım. Oo, hemen zayıflamam lazım. Spor yapacağım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hop hop. 1, 2, 3. Hop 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 hop. 1, 2, 3. 1, 2. Ay çok yoruldum. 2 tane şeker yiyeceğim bundan sonra. Dora o kadar çok şeker yeme. Yeme. Yeme Dora. Ben de yiyeyim. Bir tane yesem yeter herhalde bana. Ay mısırların da çok çok güzel.
Ay evet ya, mısırlar çok güzel. Ama benim karnım ağrımaya başladı. Tuvalete gitme ay.
Uf, çok kötü koktu koca ayı.
Kusura bakmayın kızlar, kusura bakmayın.
Of, şu pencereyi açayım. Ay pardon.
Çok kötüsün Maşa ya, çok kötü koktu.
Çok güzel. Benim birazcık karnım ağrımaya başladı ama Maşa. Evet. Hemen altıma kaçırmadan tuvalete gitmem lazım.
Hemen tuvalete git Dora, hemen, sakın burada yapma.
Of. <coughs> Çok kötüsün. Çok kötü.
Ay çok kötüsün Dora.
Kusura bakmayın. <laughs> Koca ayı çok ağırsın. Kaldıramıyorum seni.
Hay.
Çık Maşa, bir de ben deneyeyim.
Aa Dora, Dora beni kaldırıyor ya, baksana.
Kaldıramıyorum. <laughs> Ay kayacağım ben. Hadi gel Maşa.
Ay ben de kayayım bari, oh, çok eğlenceli ya.
Çok güzel salıncak. Ben de istiyorum, ben de.
Gel bakalım Dora, seni de sallayayım.
<laughs> Çok iyisin.
Rica ederim kızlar.
Çok eğlendik bugün. <laughs> Koca ayı hadi gel balık tutalım.
Hadi Maşacığım, bak ben tuttum bile bir tane.
Ah, aa, kaldıramıyorum. Koca ayı yardım et.
Dur Maşa dur, o çok büyük balık herhalde.
<laughs> Ay çok...
Çabuk. Aa, koptu düştü.
Ay.
Ay. <laughs>
<laughs>